My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Başladı.
Team match, let's go.
İki tarafta M162 kullanıyordur muhtemelen, evet. Çünkü M162'nin yakın hasarını sevmeyen yoktur. Şu anda güzel bir hasar çıktı. Küçük alanda büyük hasarlardır bunlar. Ama 3. şahsın avantajını şu anda Burak kullanacak mı? 3. şahsın avantajı reload yapmak gerçekten açık alanda saçma bir hareket ama yakından drop shot denese belki Burak alabilirdi ama denemedi.
The blue team has scored for the first time!
Çok şu anda akustik oyuncu bildiğimiz gibi kask yelek tazelemeyi çok sever.
Cover me!
Hasar almamışsa bile sever. Yani öyle sever. KD Burak. Burak şu anda 3. şahıs izliyor Burak.
Reloading!
Burak şu anda 3. şahsıyla akustik oyuncu gördü. Drop shot mı yapacak acaba Burak? Gözlerdeki soru. Ama gerçekten güzel bir hasar çıktı.
Dead!
Burak nasıl bu kadar hasar verdi, o kadar vuruş ama akıllardaki tek soru. Abi kaç abonem var? Bu soru. Bu yüzden 2-0 maç şu anda. KD Burak. Burak şu anda 3. şahıs avantajını.
Enemy down!
Burak 3. şahıs avantajını nasıl kullanamıyor? Bunu gerçekten şaşırarak izliyorum şu anda Burak. Burak hala 3. şahıs izliyor. Burak galiba benim gibi pusucu biri. Burak çok kötü hasar aldı Burak. Şu anda üzerine koysa bir mermi vursa akustik oyuncu öldürecek Burak da. Burak şu anda kaçıyor. Burak gerçekten canını fullemeye oynuyor. Burak çok akıllı hareketler bunlar. Ve Burak şu anda canını fullemiş durumda. Canını fulledi, çıktı vurdu. Canını fulledi, çıktı vurdu. Şu anda Burak'ın canı 5 falan, 3.5, 3 hatta öyle çok az. Kaskı da yok şu anda Burak'ın. Kask alması gerek. Şu anda Burak'ın canı full ama kaskı yok. Bir mermi kafaya giderse zaten Burak ölmüş durumdadır.
Expired!
Ve gitti de zaten. Burak şu anda <laughs> acıyoruz. Çünkü adamın kaskı yok ya. Yazık ya.
Cover me!
Garibana yazık. Şu anda Burak. KD Burak. Burak da bizim şu an üyelerimizden Nonolive'de.
Reloading!
Biz de nonolive demişken biz Nonolive'de takip etmediyseniz akustik oyuncu takip edebilirsiniz.
Cover me!
Şu anda akustik oyuncu. Şu anda akustik oyuncu. Maymun gibi her yerde geziyor. Her yere zıplıyor maşallah. Burak yine 3. şahsını izliyor. Burak küçük alanda büyük hasar verdi Burak. Burak keşke biraz daha rusher oynasa ama onu da öyle kabullendik.
Çok pusucu oynuyor.
Burak'ın gözünden pusucu oynuyor kolu geldi.
Şikayetim var. Şikayet ediyorum.
Şikayeti bunu başka biri yapsaydı kabul ederdik ama akustik oyuncu yaptığı için çok da kabul edesim gelmiyor. Şu anda Burak rusher oynuyor Burak. Bizi duydu Burak. Garipten sesler duyuyor Burak. Aman Allah'ım. Şu anda gerçekten güzel hasar çıkabilir. İki tarafta çok güzel hasar verdi. Üçüncü şahsın avantajı. İşte bazen rush oynamak gerçekten hata ve saçma olabiliyor. Çünkü senin de canın az, onun da canı az. Gerçekten ama onun da canı az. Aslında mantıklı bir şey diyemedik şu anda ama kendi canı az. Boş konuşuyoruz. 4-3 şu anda durum. Şu anda rushlamak gerçekten mantıklı işte. Drop shot denedi.
Ama yatarak giden birine drop shot denemek değişik.
Reloading!
Herkesin aklı, herkesin hayatına kimse karışamaz işte.
Cover me!
Olay bu.
Doğru.
Akustik oyuncunun gözüne bakıyoruz. Doğru kolu geldi. Teşekkür ediyoruz. KD Burak. Burak KD'ci Burak. Burak gördü şu anda. Burak nasıl görmedi? Burak nasıl görmedi? Burak gördü şu anda. Fake atmış akustik oyuncuya. Durum 5-4. Bakalım Emrah abi gibi mi olacak yoksa Narkoz gibi mi olacak? Biliyorsunuz Narkoz comeback yapmıştı. Emrah abi de başlarda rekabetliydi ama sonra saldı.
Target down!
Şu anda KD Burak. Burak gördü muhtemelen, kafasını gördü. Akustik oyuncunun gerçekten güzel bir hasar çıktı. Hasar çıkmadı, ölüm çıktı. Böyle güzel hasar ve vuruşları seviyoruz. Böyle vuruşların hastasıyız. Şu anda hala 3. şahıs izliyor. Burak gerçekten salsan mı şu 3. şahsı? Şu aldığın 6 skor benim için 2-3. Çünkü full 3. şahısçısın be adam. Akustik oyuncu. Akustik oyuncu rushlıyor. Akustik oyuncu gördü.
Dead!
Artık nereden 3.
Reloading!
şahıs izlenebileceğini anladığı için akustik oyuncu gözünü oraya çeviriyor. Çünkü KD Burak önüne çıkmaz, bir yerde pusar durur. Yine orada kendini gösterdi. Oraya pustu bu sefer de. Adam maşallah her yere pusuyor. Teşekkür ediyoruz Burak. Akustik oyuncuya bakıyoruz. Akustik oyuncu temiz spreyler deniyor ama Burak'ınki de bir o kadar temiz sprey deniyor Burak. Direkt kafasına atmaya çalışıyor Burak mermiyi.
Cover me!
Burak biliyorsunuz ki çok kötü hasar geldi akustik oyuncudan. Adamın sağa geçtiğini scope'u açık olduğu için fark edemedi. Bu yüzden scope'un yakınlığı da kötü. Mesela burada 4x olsaydı hiçbir şey yapamazdı. Lazer oldu, gene yapamadı. İşte bu da akustik oyuncunun yapamama farkı. Hadi Burak temiz küçük alanda büyük hasarlar. Şu anda gerçekten can çok az.
Reloading!
Rush'ı alabilecek ama mermi reload yapmak çok saçma açık alanda.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Gerçekten iyi aldı. Buna bir şey demiyoruz. Hadi maçın yarısının içindeyiz. Şu anda kaskın yeleğini tazelemeyi seçiyor.
Ah!
Burak
Sinir oldum bak şu an ha.
sinir oldum dedi. Bu bizi de ilgilendirmiyor. Hadi Burak, senin alamadığın yeleği ben alırım dedi. Burak şu anda öne geçti. Akustik oyuncunun üzerindeki şanssızlık 3 gündür. Gerçekten bilmiyoruz. Bu şanssızlığın sebebi ne?
Spreyi neden kesiyorum ya?
Öldüğünü zannediyor muhtemelen. Sprey kesmesinin sebebi öldü diye bırakıyor.
Büyük ihtimal. Öyle zannediyor herhalde.
Evet, öyle zannediyor herhalde.
Expired!
Çünkü klasik maçlar o da oynuyor oynuyor. Klasik maçlarda 100 can olmasının burada 120 can olmasının gerçekten farkı var. Sprey nerede keseceğini unutuyor insan. KD Burak yine pusuyor. Burak raşa kalktı bro. Bu sefer Burak raşa kalkıyor. Burak gerçekten akustik oyuncu çok güzel hasar verdi. Akustik oyuncu dedi ki Black kardeşim black black yaptı. Ve bileğini bize kanıtladı. 10'a 10 yaptı durumu. Maç son 3 dakika 50 saniye.
Şu anda birbirlerini gördüler.
Nice shot!
Şu anda durum Emrah abimi gibi mi olacak?
Reloading!
İnşallah olmaz. Çünkü biz karşıda rekabeti de istiyoruz. Şu anda akustik oyuncu gördü. Akustik oyuncu. O orada muhtemelen M24 olsa şu anda öldürmüştü.
Kill! Cover me!
Çünkü öyle oluyordu. Öyle işte. Boş verin. Şu anda 12-10. Şu anda akustik oyuncunun gözüne geçiyorum. 3 seviye kaskı var ama 3 seviye yeleği yok. 3 seviye yelek diyor ki he kıymetlimiz diyerek yanına gitti ve aldı şu anda 3 seviye yeleğini. KD Burak, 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 Burak.
Killing spree for the blue team!
O hatayı zıplayarak neden taşlandırmadın? Hatayı neden taşlandırasın? Burak'a gerçekten mantıklı hareketi için tebrik ederim. Şu anda akustik oyuncu gördü. Akustik oyuncu onu gördü. Ama akustik oyuncu son 13 mermisi reload yapacak. Bakalım Burak rushlıyor mu? Burak rushlamıyor. Burak kardeşim benden fazla biliyorsun ya.
Dead!
Burak gerçekten çok iyi hasar verdi. Full yeleğine çalışmış. Kaskına gıdım hasar yok akustik oyuncunun. Bu yüzden biraz daha kafaya nişan alırsa orada almıştı ama üzerine zıpladı akustik oyuncu.
Enemy down!
Akustik oyuncunun eğimi kaçıyordu aslında ama son anda mermisi tuttu.
Cover me!
Bakalım akustik oyuncunun yeleği bitmek üzere. Yelek gerçekten çok büyük avantaj çünkü Burak full mermiyi yeleğe atıyor.
Reloading!
Kaskını tazeleyecek mi akustik oyuncu? Şu anda kaskını tazelemeye seçti. Birbirlerini görmek üzereler şu anda. Şu anda biz de heyecanlıyız çünkü no scope.
Target down! Cover me!
Ama bu M24'teydi. No scope lafını demek için dedim. Bazen benim cümlemden mantık aramayın lütfen. 16-10. Bakalım ona gördü şu anda akustik oyuncu. Akustik oyuncu da gördü.
Kill! Reloading!
Akustik oyuncu şu anda mermiyi kafasına atarak kaskını kırmıştı resmen şu anda oyunda olsaydı. Maçın son 2 dakikası. Akustik oyuncunun yeleği yok. Şu anda Burak mermiyi kafaya atsa daha az hasar verecek. Gövdesine atsa daha fazla hasar verecek. Bu yüzden akustik oyuncu kafasını mı gösterecek? Akustik oyuncu hayır kafamı göstermiyorum dedi. Bedenim seninle dedi. Ruhumu da bize verecek sanki. Böyle bir kaçış, atış matış yok. Yok. Burak'ın gözüne geçtim. Burak canını fullemeyi seçecektir. Burak canını fulluyor şu anda. Akustik oyuncu iyi bir hasar geldi. Şu anda Burak'ın canı az. Burak'ın canı değil. Selman abinin canı az. Dezavantajı avantajı çeviren bir Burak görüyoruz.
No mercy!
Ama yolda gidene kadar akustik oyuncunun canı fullenmiş. Şu anda kaskı yeleği tertemiz. Muhtemelen full mermiler bacağa gitti. Bacak bacak diyor şu anda akustik oyuncu. Burak şu anda akustik oyuncunun yerini bilmiyor. Ama o da öğrendi şu anda. Akustik oyuncu sağ gösterip sol mu vuracak dedi. Hayır, adam sağ gösterdi sağ vurdu. Gerçekten adam gibi adammış. Sağ gösterip sağ vurdu. Akustik oyuncu orada hasar vermeye çalıştı. İyi bir hasar çıkabilir şu anda.
Clear! Reloading!
İyi bir hasar çıkmadı. İyi bir leş çıktı. Şu anda akustik oyuncunun gözüne geçiyorum.
Cover me!
Akustik oyuncu da dedi ki Burak sen pusuyorsan biz de 3. şahıs diyeceğiz. Am dedi. Şu anda KD Burak.
Reloading!
Burak iki tarafta için güzel hareket ya ama Burak durdu durdu çıktı kafasına attı mermiye geçti.
The blue team leads with 30 seconds left.
19-13. Gerçekten güzel bir maç oluyor. Ama bunun güzel maçın bitmesi son 20 saniye.
Blue team is in the lead.
Şu an 20 saniye. Ben biraz önden ya da geriden söylüyorum. KD Burak. Burak şu anda maçın son 15 saniyesi. Maç bitmek üzere. Bu maç bizi nasıl biter? Bakalım iki tarafta birbirine rushlarsa son bir sayı çıkabilir. Son bir sayı çıkabilir Burak. Hadi Burak. Rushla Burak. Belki 14 yaparsın Burak. Akustik oyuncu 21 yapmayı seçti.
Cover me!
Burak 14'ü değil de akustik oyuncu 21 yapmayı seçti.
Blue team victory.
Siz de Akustik Oyuncu kanalına abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayısınız like atmayı, videoda eleştirisel bir konu gördüyseniz yorum atmayı unutmayın işte. Görüşürüz. Ben sunucu Berkalp Eğer. Bitti.